Ne oldu?
Ha.
Ne oldu? Güneş nerede? Güneş nerede?
E, Cemre, Güneş hastanede. Sen bayılınca seni oradan çıkarmam gerekti. Bir şey yok ama sakin ol, tamam mı?
Ne? Ne yaptın? Ne yaptın?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yapmadım.
Durdur arabayı.
Sakin ol.
Arabayı durdur!
Bir dakika sakin olur musun?
Durdur!
Burada durduramam ki.
Yavaşlama!
Cemre tamam sakin ol, durduracağım tamam.
Yavaşlama, arabayı durdur!
Tamam sakin, sakin. Lütfen Cemre. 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 Zaten hastaneden çok uzaklaşmadık. Geri dönsen ne olacak Cemre? Lütfen şu arabaya biner misin?
Kimsin sen ya? Sen kimsin? Ne hakla, ne hakla, ne cüretle benim yerime karar verebiliyorsun?
Kötü bir niyetle yapmıyorum ki ben.
Bana ne senin niyetinden? Senin niyetinden bana ne? Ben kızımı görmek istiyorum, kızıma gideceğim demedim mi? Yardımı istemiyorum, bana karışma demedim mi?
Cemre ne olursun bir sakin olur musun? Ya polise yakalansan daha mı iyiydi? Senin iyiliğin için yapıyorum, anlamıyor musun beni?
Senin Çelebi'den ne farkın var?
Ayıp ediyorsun ama.
Cevap ver, ne farkın var Çelebi'den?
Gerçekten ayıp ediyorsun.
Çünkü o da her şeyi benim iyiliğim için yapar. Benim adıma kararlar alır. İyileştirir, beni kurtarır. En doğrusu neyse onu yapar. Benden daha çoğunu bilir hep. Ben hayatımda kahraman istemiyorum.
Cemre.
Bak, bak ben aptal değilim, tamam mı?
Cem...
Ne kadar battığımın gayet farkındayım. Ama bir esaretten kaçarken bir diğerine düşmeyeceğim. Başkalarının kararlarıyla kurtulmayacağım. Batacaksam kendi kararımla batacağım.
Cemre yapma. Yapma.
Karımın akıl sağlığı yerinde değil memur bey. Üstelik hamile. Kızım yanımda emniyette ama karnındaki için endişeliyim.
Merak etmeyin. Ekibimiz her yerde arıyor başkanım.
Hastanenin güvenlik kamerası kayıtları. Birisi Cemre Hanım'ın kaçışına yardım etmiş. Ya da kaçırmış.
Lütfen arkadaşlar. Çelebi Bey, Cemre Hanım hayatta mı? Basına düşen yaralar arasında eşinizin adı yok da.
Bu herifi bulun hemen.
Gelmedi bir daha çok var mı?
Az kaldı ablacığım.
Hadi bakalım.
Annem.
Anne burada değil. Gitmiş.
Annem bensiz gitmez.
Anne burada olsa onu almadan gider mi? Hadi güzelim.
Hastane alt sokakta abla.
Tamam sağ ol.
Bak. Anne burada da yok. Şimdi bana inandın mı? Ama ben seni hiç bırakmayacağım. Anneyi de iyileştireceğiz. Bir daha ailemizi tehlikeye atamayacağım. Hadi gel.
Bu kadını gördünüz mü?
Hayır, görmedim.
Hayır, ben de görmedim.
Hanımefendi, hanımefendi bakar mısınız? Dur! Kaçma! Kaçma! İsmail, nereye kaçtı?
Yukarı, yukarı!
Neden bekledin?
Olur da kendi kararına dönersen bıraktığın yerde bul istedim. Radyoyu açayım mı?
Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak. Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Ben sana koşmayı öğreteceğim. İçinden gülmeyi öğreteceğim. Bazen yalnız bırakacaklar, ne yapacaksın bakacaklar, hep planları olacak, hep bir başları olacak. Kırılacak sanacaksın ama hep sen başaracaksın. Bu da geçer yahu'yu öğreteceğim. İçinden yanmayı göstereceğim. Kendini sevmeyi öğreteceğim.
Hoş geldiniz. Benim canım gelmiş, hoş gelmiş. Gel bakayım gel. Oh, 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 oh. Oh, oh. Ay, ben de bugün bu hava niye böyle bozuk diyordum. Meğerse bu yüzdenmiş. Hadi bakayım gül biraz. İçim açıldı benim şimdi. Cemre nerede?